İki rekat sabah namazının değerini anlatmak için söylüyorum. İki rekat sabah namazını bir yere koy terazinin. Bu sabah namazı için geçerli değil. Öğlen farzı da, ikindinin farzı da, yani farz olan bir namaz bir tarafa koy. Bir milyon rekat diyelim Şaban-ı Şerif'in on sekizinci günün namazını kıl. Onu kılıyorsun, bir milyon rekat onu kılıyorsun ama sabah namazı kılmıyorsun. Hiç kılmıyorsun. Beş vakit namaz kılmıyorsun. Ama takip ediyorsun. Hocaları, interneti takip ediyorsun. Diyorsun ki ah bir hoca dedi ki şu namazı kılanın yüz senelik günahı affoldu. Onu kılıyorsun. Ama beş vakit namaz, onu yapamıyorum hocam. O vaktim yok hocam. Onu yapamıyorum. Bak şimdi bizim ikinci önceliğimiz neydi arkadaşlar? Farz, farzlardı. Yanlış yaptık yani. Sen bunu yap bir kere, bunu tahsis etmeye. Derdimiz bu olsun. Hani beş vakit namaz. Namaz ya. Dinin direği bu. Bununla beraber İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki zahiri şeriatla süslemek bu işte. Yani zahiri şeriatla süslemek sadece sarık, sakal, cübbe değil. Yaşamını şeriatın emirleriyle süslemek. Yaşamımızda ne olacak? Namaz olacak, oruç olacak, zekat olacak, anneye babaya iyilik olacak, eşimize güzel de bu işte, bu zahiri süslemek bu. Şeriatla. Biz bunu sadece şey anlıyoruz. Kadınlar örtünsün, erkekler sakal bıraksın. Evet, bu da zahiri süslemek ama bu mana sadece kastedilmiyor. Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve tahliyetül batini amma sivahu, içini de Allahu Teala'dan başka şeylerden temizlemek kalbini. Yani Allah'ın nurunu kalbine yerleştirmek. Yani ihlası kazanmak. Yani yaptığın ibadeti Allah için yapmak. Bu ikisine, yani namaz ve ihlası da bir sayarsak, birinci önceliğimiz, birinci önceliğimiz itikat, ikinci önceliğimiz ne olacak? Farzlar olacak. Bu farzların içinde ne var bir de? İhlas olacak. Allah içinlik olacak. Bunu da yaptık. Gelelim üçe. Üçte ne olacak? Üçüncü önceliğimiz. Bu üçüncü madde öyle bir madde ki imanı da, ameli de, ihlası da içine alıyor. Yani bu üçüncü madde şöyle onların hepsinin üstünde böyle. Güzel ahlak. Güzel ahlak. Niye hocam? Çünkü öyle ahlak var ki senin elli senelik amelini bitiriyor.
Bir saygısızlığın, bir edepsizliğin ki Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bir kadın diyor, kediyi diyor, e, hapsetti diyor, aç bıraktı, öldü. Ondan dolayı diyor, kadın diyor, Allah kadını cehenneme koydu diyor. Bak ahlak, kötü ahlak. Bunun gibi annenin babanın kalbini bir kırarsın, bir kırarsın, bir darıltırsın, Mevla senin elli senelik amelini siler. Bak ahlak. Yani tamam ibadet ettik ama ahlaksızlık da onu sıfırlayabiliyor yani. Hucurat suresinde Cenab-ı Allah sahabe-i kiram için diyor. Sesinizi diyor ahlaka örnek. Estaizu billah bismillah. La terfa'u esfateküm fevka savtin nebi. Ey Müslümanlar, sesinizi peygamberin sesinin üstüne çıkartmayın. Hani Resulullah vaaz ediyor ya, sohbet ediyor ya, uzaktan ya Muhammed ya Muhammed diye sakın bağırmayın. Bağırırken ses tonunuza bakın diyor, tonunuza. Habibimin ses tonunun altında bir sesleniş yapın diyor. Ayet bu. Hucurat suresinde. Ve la terfa'u, rafa'a yükseltmek. Terfa'u esvateküm, savtlarınızı, seslerinizi yükseltmeyin. Fevka savtin nebi. Peygamberin sesinin üstüne. Ve la techeru lehu ba'dukum li ba'din. Ha, birbirinizle konuştuğunuz gibi laubali diyelim. Öyle arkadaşlar arasında bir konuşma, şakalaşma vardır. Sakın o şekilde benim peygamberime de davranmayın. Peki sesinizi yükseltir. Birbirinize davrandığınız gibi Habibime davranırsanız ne yap ne olur? En tahbata a'maluküm ve entum la teş'urun. Siz hiç farkına varmazsınız. Amellerinizi mahvederim diyor. Sıfırlarım diyor işte, buyur. Neyle alakalı bu şimdi? Edeple alakalı. Ahlakla alakalı. Üçüncü maddemiz ne? Ahlak. Güzel ahlak. Bişri Hafi yerden bir kağıt görüyor, buluyor. Kağıdın üzerinde Allah yazıyor. Ne yapıyor? Bak ahlak. Güzel ahlak. Diyor ki aman Allah'ım diyor. Halbuki o zaman yani iyi yolda değil o kağıdı bulduğu zaman. Yolu yanlış. Onu alıyor, yıkıyor, öpüyor, başına koyuyor, gidiyor duvarına asıyor. Bak bir ahlak, bir güzel ahlak örneği sergiliyor. Bundan dolayı Allahu Teala onun kalbini çevirerek Bişri Hafi gibi bir evliya oluyor. Bir evliya oluyor. Yine Resulullah anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kötü bir kadın sahradan, yani boş bir araziden geçerken bir kuyunun yanında, kuyunun nemli kenarına efendim kokulan, koku alan, dilini çıkaran bir köpek görüyor. Hadisi şeriftir bu.
Belli hayvan susamış ama, köpek susamış ama nasıl kuyudan su içecek köpek? Kadın geliyor, ayakkabısını çıkarıyor, oradaki iple ayakkabısının topuğuyla köpeğe su veriyor. Köpeğe su veriyor. Ve Resulullah buyuruyor ki bu işinden, bu amelinden sonra Allahu Teala bu kadının bu günahlarını affetti ve bu kadın cennetlik oldu diyor. Ne demek istediğimi anladınız mı? Güzel ahlak. Güzel ahlak nerededir? Her yerdedir. Evindedir güzel ahlak. İş yerindedir güzel ahlak. Camide cemaatin arasındadır güzel ahlak. Arkadaşlarınla muhabbettedir güzel ahlak. Kar yağar, efendim pencerenin önüne konan kuşa acımandadır güzel ahlak. Güzel ahlak hayatın içindedir. Dolayısıyla hiçbir ameli hafife almayalım. Hiç ummadığımız bir amel. Hiç ummadığımız bir amel. Şunu duydum. Şunu duydum. İşte üç beş tane evinde karıncası olan bir adam bir haftalığına tatile gidiyor. Hanımına diyor ki ya biz gidiyoruz ama bu kırıntıları yiyor ya, biz gittiğimiz zaman bu bir şey bulamaz bu hayvanlar. Şununla, şunun önüne bir iki şey atalım. Bak neyi düşünüyor. Belki o adamın o ameli Allah katında çok kıymetli. Çok kıymetli ve ondan dolayı Allah onu cennetine koyacak. Bilemeyiz. Biz bunun adamı olalım. Küçük gördüğün, küçük bir çocuğun kalbini kırıyorsun mesela. Ağlatıyorsun onu. Ve gülüyorsun sen. Bak, ve gülüyorsun. Hem ağlatıyorsun hem gülüyorsun. Ne olacak diyorsun. Belki var ya sen o küçük çocuğu haksız yere ağlatıp o dudağını büktürüyorsun ya böyle. Ağlıyor ya bu çocuk. Belki Allahu Teala o amelinden dolayı senin amellerini sıfırlıyor. Bilemez. O zaman ne anlaşılıyor buradan? En ufak bir günahı ufak görerek ne olacak deyip yapmayalım, sakınalım. Günah işlemekten, kalp kırmaktan, kötü ahlaktan sakınalım. İyilikte de ya karıncaya vereceğim bir dilim ekmekten ne olacak deme. Belki o senin cennetindir yani. Hayırların anahtarı olalım, şerlere kilit olalım. Yani şerlere yaklaşmayalım. Ama bütün hayırların da adamı olmaya gayret edelim inşallah. Rabbim cümlemizi güzel ahlaklı eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.